Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ezogelin çorbayla karşınızdayım. Çok lezzetli ve çok güzel bir tarif. Hemen yapımına geçelim. Hemen tenceremizin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Onun da üzerine bir yemek kaşığı tereyağımızı alıp eritiyoruz. Bu kış aylarında hemen bütün evlerde bulunan malzemelerle bizim geleneksel güzel bir çorbamız arkadaşlar. Hemen içerisine bir tane orta boy soğanımızı minik minik doğramıştım. Ve kokusu çıkana kadar hafif yumuşayana kadar kavuruyorum. Soğanlarımız hafifçe yumuşadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine bir diş sarımsağımı ekliyorum. Sarımsağımızı da hafifçe kavururuz ki kokusunu çıkarsın diye arkadaşlar. Güzelce kavrulduktan sonra hemen içerisine 2 yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Dilerseniz, seviyorsanız bir kaşık da biber salçası ekleyebilirsiniz. Yani bir kaşık domates, bir kaşık da biber salçası ekleyebilirsiniz. Salçamızı güzelce kavuralım ki kokusu çıksın. Kokusu çıkan salçamızın üzerine arkadaşlar şimdi baharatlarını ekliyoruz. Baharatlarım karabiber, nane, pul biber ve biraz da zerdeçal koyuyorum arkadaşlar. Normal klasik çorbalarda konulmaz ama çok fazla baskın bir tadı olmadığı için çorbalarımda genelde kullanırım. Ve üzerine 2 yemek kaşığı yıkadığım pirincim ve 2 yemek kaşığı da iri bulgurum var arkadaşlar. Onu da hemen üzerine alıyorum. Ve bir iki dakika bu şekilde kavuruyorum. Kavurduğumuz malzemelerimizin üzerine suyunu, kaynar suyunu alıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar.
En son üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Ağzını kapatıp ara ara karıştırarak çorbamın pişmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, çorbam 10 dakika kaynadı. Görüyorsunuz, hafif bulguruyla pirinci açılmaya başladı. Onun da üzerine bir su bardağı yıkadığım mercimeklerimi alıyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Suyumuz az gelecektir arkadaşlar. Onun için içerisine birazcık daha su ekliyorum. Suyumuz kaynar olsun lütfen. Tekrar karıştırarak ağzını kapatıyoruz. Ve 35-40 dakika bütün malzemelerimizin güzelce pişmesini bekliyoruz. Tabi ara ara karıştıralım ki dibine çöküyor arkadaşlar. Karıştırmazsak dibi tutacaktır. Bunun için mutlaka ara ara karıştırarak çorbamızın bütün malzemelerinin pişmesini bekliyoruz. Toplamda 2 litre su kullandım ben arkadaşlar. Malzeme listemi açıklama kısmına yazacağım. Birebir oradan da takip edebilirsiniz. Tekrar ağzını kapatıp çorbamın tam pişmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbam hazır. Kıvamı bu şekilde. Kıvamını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Katı gelirse birazcık daha su ilavesi yapabilirsiniz. Ama bu şekilde ezogelin genelde böyle biraz kıvamlı bir şekilde hazırlanıyor. En son üzerine yarım limon suyumuzu da sıkıyoruz. Ve çorbamız hazır arkadaşlar. Hemen ocağımızın altını kapatarak servisine geçiyoruz. Öyle bu şekilde arkadaşlar. Çorbamın kıvamı bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim sesini açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kanalımda güzel videolarım var. Hepsi denenmiş ve güzel tarifler. Sizi de kanalıma da bekliyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde çorbam hazır. Birazcık daha baharat ekledim acı sevdiğim için arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle ve mutlulukla kalın.